Merhabalar, bugün sizlere geniz eti ameliyatından bahsedeceğim. Geniz eti her insanda var olan ve bağışıklık sisteminde görevli bir organdır. Burnun arka kısmında burun ile boğaz arasında yerleşmiş üzüm salkımı şeklinde bir dokudur. Ergenlik döneminden sonra kendiliğinden küçülmesi beklenir. Genetik olarak veya alerji ve enfeksiyon gibi bazı sebeplerle büyüyüp şişmesi halinde bazı rahatsızlıklara neden olabilir. Bunlar burundan nefes almada güçlük, genizden konuşma, ağzı açık uyuma, horlama, uyku apnesi dediğimiz uyku sırasında birkaç saniye süreyle nefesini tutma, aşırı terleme, iştahsızlık, büyüme geriliği, diş yapısında çene ve yüz kemiklerinde bozukluklara sebep olabilir. Ayrıca geniz eti sık orta kulak enfeksiyonu geçirme, orta kulakta sıvı birikmesi ve buna bağlı olarak geçici ya da tedavi edilmezse kalıcı işitme kaybına neden olabilir. Geniz etinin tedavisinde eğer iltihaplı ise antibiyotik tedavisi, alerjik hastalarda alerji ilacı ve kortizonlu burun spreyleri ile tedavi edilmeye çalışılır. Tedaviyle küçülmeyen ve çeşitli rahatsızlıklara sebep olan büyük geniz etinin kesin tedavisi ise ameliyatla alınmasıdır. Geniz eti ameliyatı genel anestezi altında yapılmaktadır. Ağız içinden girilerek yapılır ve dışarıdan herhangi bir cilt kesisi olmaz. Ameliyat yaklaşık 30 dakika sürer ve hasta ameliyattan birkaç saat sonra sıvı gıdalar almaya başlar. Bu süreçte herhangi bir sorun olmazsa aynı gün taburcu edilebilir. Sonraki günlerde boğaz ağrısı, ağız kokusu olabilir fakat birkaç gün içinde iyileşme gözlenir. Herkese sağlıklı günler dilerim.